Bu metnin ana fikri aşağıdakilerden hangisidir? Ana fikir bir metinde yazarın okuyucuya vermek istediği mesajdır, iletidir. Metinde asıl anlatılmak istenendir. Çocukların eğitim ve öğretimi için ne kadar titiz davranılırsa davranılsın onlar için en önemli şey kendilerini kimi örnek aldıklarıdır. Çocuklar eğitilmelerinden çok kendisine rol model olarak gördüğü büyüklerini taklit eder. Özellikle küçük yaşlarda anne babası onlar için en büyük örnektir. Daha küçüklükten anne ve baba ile birlikte aile bireylerinin çocuklar yanındaki hal ve hareketlerine çok dikkat etmeleri gerekir. Gördüğümüz üzere burada çocukların büyüklerini kendilerine rol model aldıkları, dolayısıyla büyüklerin çocuklarına güzel örnek olacak şekilde davranmaları gerektiği anlatılmıştır. Eğitimleri sırasında çeşitli zorluklarla karşılaşan çocuklardan bahsedilmemiştir. Çocukların eğitiminde büyüklere önemli görev ve sorumluluklar düşmektedir yargısı yine ana fikir değildir. Çünkü büyüklere düşen görev ve sorumluluklardan bahsedilmemiş, büyüklerin çocuklara güzel örnekler olmaları tavsiye edilmiş. Çocuklar deneyim ve yaşantılar yoluyla hayatı daha iyi anlamlandırırlar yargısında metinden çıkaramıyoruz. Bu metnin ana fikri, büyüklerin çocuklar için rol model olduklarını unutmayıp davranışlarını ona göre şekillendirmeleri gerekir yargısıdır. Doğru cevabımız C'dir. Bu metinde toprak kirliliği ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Metinde toprak kirliliğinin niçin oluştuğuna değinilmiştir. Çünkü hayvan dışkısı, mezbahalardan ve her türlü ekin biçme etkinliğinden gelen atıklar toprak kirlenmesinin en önemli kaynağıdır denilmiş. Sanayi ve teknoloji ile ilişkisine değinilmiştir. Sanayi ve teknolojinin hızla gelişmesine paralel olarak toprak kirliliği de artmaya başlamıştır ifadesinden bunu çıkarabilmekteyiz. Nasıl hızlandığına değinilmiştir. Bilinçsiz yapılan ilaçlama ve gübreleme de toprak kirliliğini hızlandırmıştır ifadesinde bu konu geçmektedir. Toprak kirliliğinin tarımsal faaliyetleri nasıl etkilediğine metinde değinilmemiştir. Cevabımız C'dir. Bu metinde asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Başarılı olmak için gereken şey doğru çalışmaktır. Çok çalışmak her zaman başarı getirmez. Önemli olan düzenli olarak periyodik çalışmaların yapılmasıdır. Gördüğümüz üzere metinde çok çalışmaktan ziyade doğru çalışmanın başarılı olmak için yeterli olacağı söylenilmiştir. Ülkemizde çalışmalar genelde son günlere bırakılır ve bilgiler öğrenilmez. Ezbere olan çalışmalar kısa süreli olacaktır. Düzenli çalışmak beraberinde bilginin anlaşılmasını getirmektedir. İleri zeka ya da üstün zekaya sahip olmaya gerek yoktur. Gördüğümüz üzere metinde Doğru çalışmanın başarıyı beraberinde getireceği üzerinde durulmuştur. Başarılı olabilmek için sürekli çalışmak gerekir yargısı metinde asıl anlatmak istenen değildir. Tam tersi sürekli çalışmak değil, doğru çalışmak başarıyı getirir denilmiştir. Sıkı çalışarak insanlar en zor işlerde bile başarıyı yakalarlar. Metinde sıkı çalışmaktan değil, doğru çalışmaktan bahsedilmiştir. İleri zekaya sahip insanların başarıya ulaşmaları için çok çalışmalarına gerek yoktur yargısını yine metinden çıkaramayız. Metinde başarılı olmak için ileri zekaya veya üstün zekaya sahip olmaya gerek yoktur denilmiştir. Başarılı olmanın şartı çok çalışmanın aksine doğru ve düzenli çalışmaktır yargısı metinde asıl anlatılmak istenendir. Dolayısıyla doğru cevabımız C'dir. Bu metin aşağıdaki sorulardan hangisine bir cevap olabilir? Tabii öncelikle küçük şeylerden mutlu olmayı bilmek gerek. Öyle büyük şeylere ihtiyacımız yok. Hayatın getirilerini bilirsek mutlu olmamız için onlarca sebep görürüz. Gördüğümüz üzere küçük şeylerden mutlu olmayı bilmek gerek denilmiş öncelikle. Demek ki mutlu olmanın yolları sorulmuş olabilir. Hobi olarak yapacağımız işlerin dahi bizi mutlu edeceğini görebiliriz. Elimizdekilerle yetinmeye ve onlarla mutlu olmaya bakarsak çok daha mutlu hissederiz. İleride daha da mutlu olacağımızı görebiliriz. Uzak şeylerin bizi tatmin etmesi mutluluğumuz için en büyük sebeplerden biri olur. Hobi seçiminde en önemli özellik ne olmalı sorusuna verilmiş bir cevap olamaz. Çünkü metinde hobi seçiminde en önemli özelliklerden bahsedilmemiş, mutlu olmanın yollarından bahsedilmiştir. Mutlu olmak ve mutsuz olmak insanın kaderi midir? Mutlu ve mutsuz olmanın insanın kaderi olmasından bahsedilmemiştir. Hayatımızdaki ufak şeyler artık insanımızı mutlu etmiyor, katılıyor musunuz? En ufak şeylerin mutlu etmemesinden değil, mutlu olmanın yollarından bahsedilmiştir. Mutlu olmanın sırrını, yollarını bize açıklar mısınız sorusu bu metnin sorusudur. Metin bu soruya verilmiş bir cevaptır. Çünkü metinde mutlu olmanın yollarından, sırlarından bahsedilmiştir. Cevabımız D'dir. Bu metinde Eğirdir Kalesi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Timur'un istilası sırasında hasar gördüğüne değinilmiştir. Çünkü Timur'un Eğirdir istilası sırasında hasar görmüş ifadesinden bunu çıkarabiliyoruz. Yapım tarihinin kesin olarak bilinemediğine değinilmiştir. Çünkü metinde Eğirdir Kalesi'nin inşa yani yapım tarihi kesin olarak bilinememektedir denilmiştir. Yapımında hangi malzemelerin kullanıldığına değinilmiştir. Çeşitli zamanlarda onarılan kare surları bir sıra tuğla ve taş olarak inşa edilmiştir ifadesinden bunu çıkarabiliyoruz. Metinde Eğirdir Kalesi'nin Cumhuriyet döneminde yeniden bakım ve onarıma girdiğine değinilmemiştir. Hamitoğulları ve Osmanlı döneminde tamir edildiği söylenilmiştir. Dolayısıyla cevabımız C'dir.
Bu dizelere hakim olan duygu aşağıdakilerden hangisidir? Ne kadar anlatsam tükenmez bitmez. Bu benim bağrımda yatan hasreti. Anlatmaya zaten takatim yetmez. 10 yıldır yakamdan tutan hasreti. Dizelerde şair bir şeye veya bir kimseye hasret duymaktadır. 10 yıldır bu hasretin devam ettiğini söylemiştir ve ne kadar anlatsam bu hasretin bitmez demiştir. Dizelerde korku duygusu işlenmemiştir. Şair bir şeyden veya bir kimseden korkmamaktadır. Keder yine işlenmemiştir çünkü şair kederli değil, özlem içerisindedir, hasretlidir. Ölüm yine dizelere hakim olan duygu değildir çünkü ölümden hiç bahsedilmemiştir. Bu dizelere hakim olan duygu gurbettir çünkü şair gurbet duygusunu yaşamaktadır, hasret ve özlem içerisindedir. Bu nedenle doğru cevabımız A'dır. Bu metne göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Metinde Amerika'da yer alan Mayo Klinik'teki bilim adamlarının yaptığı bir çalışmadan bahsedilmiştir. Yaşlılık nedeniyle derinin kırışması ve kataraktı farelerde önleyen bu bilim adamları bunu ileriki zamanlarda insan üzerinde deneyeceklermiş. Bilim insanları yaşlanma sonucu oluşan kırışıklıklar üzerine araştırmalar yapmışlardır diyebiliriz. Çünkü yaşlılık nedeniyle derinin kırışması ve kataraktı farelerde önlemişlerdir bilim adamları. Yapılan araştırmalarda fareler denek olarak kullanılmıştır diyebiliriz. Çünkü derinin kırışmasını önlemek ve kataraktı ortadan kaldırmak için fareler üzerinde deney yapmışlardır. İlaç alan fareler almayanlara göre daha fazla performans göstermişlerdir diyebiliriz. Çünkü ilaç alan farelerin normal farelere oranla daha uzun süre koşabildikleri söylenilmiştir. Üretilen özel ilaçla insan vücudundaki kırışıklıklar engellenmiştir diyemeyiz. Çünkü henüz insan üzerinde bu ilacı denememişlerdir. Detaylı araştırmalardan sonra insan üzerinde deneyeceklerini açıklamışlardır. Cevabımız C'dir. Bu metinde aşağıdakilerin hangisinden bahsedilmektedir? Gençlerin yetişkinlerle yaşadıkları sorunlarda güven konusu sık sık gündeme gelir. Aileler çoğu kez genç çocuklarına sana güveniyorum ama başkalarına güvenmiyorum, başına bir şey gelecek diye çok korkuyorum derler. Aile gerçekten bu konuda büyük korkular ve endişeler yaşar. Bu cümleyi kurmayan anne baba ve duymayan genç neredeyse yok gibidir. Anne baba genç ilişkileri belki de insan yaşamının en zor, en olaylı, iniş çıkışlı dönemidir. Önemli olan bu dönemi sağlıklı bir şekilde atlatmaktır. Gördüğümüz üzere metinde ailelerin çocuklarıyla gençlik dönemlerinde yaşadıkları sorunlar üzerinde durulmuştur. Anne ve babaların çocuk yetiştirirken yaşadığı sıkıntılardan bahsedilmemiş. Çocukların gençlik dönemlerinde nasıl ilişki kurduklarından, onlara nasıl davrandıklarından bahsedilmiştir. Güven problemi yaşayan anne babaların çocuklarda psikolojik sorunlar yarattığından bahsedilmemiştir. Gençlerin anne babalarına gerekli güveni verememelerinden bahsedilmemiştir. Bu metinde bahsedilen konu ailelerin gençlik dönemindeki çocuklarıyla ilişkileridir. Dolayısıyla cevabımız A'dır. Bu metinde hikaye unsurlarından hangisine yer verilmemiştir? Bizim evin az ötesindeki çayırlıkta kendiliğinden yetişmiş bol bol, her nedense adına unutma beni denilmiş küçük mavi mavi çiçekleri olan kır bitkisinden şöyle bir demet toplayıp eve götürdüm. Çiçekleri içine su doldurup bir tane de aspirin attığım vazoyu yerleştirdim. Vazoyu masanın ortasına koydum. Metindeki olay yazarın unutma beni çiçeklerinden bir demet toplayıp evine götürerek vazoya koymasıdır. Dolayısıyla olay vardır. Kişi anlatımı yapan yazardır. Dolayısıyla kişi ögesine yer verilmiştir. Mekan yazarın evinin az ötesindeki çayırlık ve yazarın evidir. Dolayısıyla mekan ögesine yer verilmiştir. Metindeki olayın ne zaman gerçekleştiğine dair bir bilgi yoktur. Dolayısıyla zaman ögesine yer verilmemiştir. Cevabımız A'dır. Bu metinde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Adı geçen adanın Brezilya'da bulunduğuna değinilmiştir. Çünkü Yılan Adası'nın Brezilya'da olduğu söylenilmiştir. Çukur engereğinin diğer yılan türlerine göre çok daha zehirli olduğuna değinilmiştir. Çünkü hemcinslerine göre 8 kat daha zehirli olduğu belirtilmiştir. Bu adadaki yılanların arasında bir insanın bir günden fazla yaşayamayacağına değinilmiştir. Çünkü bu yılanlar arasında normal bir insanın en fazla bir gün yaşayabileceği öngörülüyor. Çünkü yapılan araştırmaların sonuçlarına göre ada içerisinde metrekareye 10 yılan düşmektedir denilmiş. Dünyanın en zehirli yılanlarının bu bölgede bulunduğuna metinde yer verilmemiştir. Doğru cevabımız D'dir. Bu metnin anlatımında aşağıdaki duyulardan hangisi ağır basmaktadır? İrili ufaklı çakıl taşlar arasında yürüyorum. Çakıl taşlarının irili ufaklı olması görme duyusuyla algılanır. Böyle taşların yol ortasında ne işi var diye düşünürken anlıyorum ki burası kurumuş bir dere yatağı. Yine kurumuş bir dere yatağı olması ancak görme duyusuyla anlaşılır. Başımı kaldırıyorum ki iki kara dağın ortasındayım. Yine iki kara dağ görme duyusuyla algılanabilir. Dağların uçları kuru ve kapkara. Yine kuru ve kapkara olması görme duyusuyla algılanır. Sanki yeni bir yangın çıkmış, henüz söndürülmüş gibi. Gördüğümüz üzere metinde görme duyusu ağır basmaktadır. Cevabımız A'dır.